Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Bu videoda uzun bir aradan sonra işlemci tiplerinden bahsedeceğim. Bu konudan bahsetmemin amacı da biz DevOps'cu olarak bulut servislerini kullanarak aslında doğru işlemci tiplerini seçerek şirketimize veya kendimiz olarak tasarruf elde edebiliriz. Bunu anlatmamın amacı, hani cloud genelde pahalı bir servis olarak görünüyor. Aslında eğer uygun ürünleri uygun bir şekilde kullanırsak çok da pahalı olmadığını farkına varabiliriz. Teknolojinin gelişmesiyle beraber bildiğiniz gibi işlemci tipleri vesaire de değişiyor. Burada 3 tane temelde işlemci mimarisi var. Şöyle de söyleyebiliriz aslında. Piyasada bilinen en büyük işlemci firmaları ise Intel ve AMD. İşte Intel'in işlemcileri var, AMD'nin işlemcileri var vesaire. Fakat işlemci mimarisi biraz daha farklı bunlardan. Normalde görmüşsünüzdür i386 veya burada gördüğünüz gibi 86'lı rakamlar oluyor ve bunu Intel bir mimari oluşturmuş ve bunun ismini x86 386 mimarisi olarak adlandırılmış ve bunu belki bilgisayarlarınızda, laptoplarınızda görüyor olabilirsiniz. Daha sonrasında AMD firması da bunun üzerine bu 32 bit işlem yaparken bu x86 dediğimiz şey 64 bit işlem yapacak bir architecture yaratmış. 64 bitteki işlemci sayısı daha fazla 32 bite göre. Yani bunu geliştirmiş. Sonrasında ismini de AMD 64 mimarisi olarak koymuş. Bugün günümüzde bu AMD 64'ü gördüğünüzde bu demek değil ki bu işlemci AMD'nin. Bu sadece mimarisinin AMD 64 olduğu anlamına gelir. Intel de bu AMD 64 mimarisini kullanıyor. Orada gördüğümüzde x86/64 gibi rakamlar olabilir. Bunun yanında günümüzde ARM diye bir mimari çokça popüler oldu. Özellikle telefon, tablet gibi cihazlarda işte Snapdragon veya Raspberry Pi gibi elektronik aletlerde ARM architecture'lı işlemciler kullanılmaya başlandı. Bunun amacı bu tür cihazlar küçük olduğu için ve şarj ömrü de görece az olduğu için enerji tüketimi daha az olması için. Çünkü ARM mimarisindeki işlemcilerde en büyük avantaj enerji tüketiminin daha yavaş, daha az olmasıdır. Fakat şu an Apple'ın işte M1, M2 dediği laptopları var. Daha önce Apple MacBook'ları Intel işlemcilerle çalıştırıyordu. Şimdi M1, M2 vesaire çıkarttı ve insanlar inanılmaz beğeniyor. İşte diyor ki ısınmıyor, 2 gün şarjı gidiyor, hiç şarj etmiyorum vesaire. İşte bunun altında yatan etmen ARM'ın mimarisi ve bu sayede Apple veya ARM mimarili prosesörler daha az enerji tüketiyor ve hatta aynı zamanda yüksek kapasitelerde daha fazla performans gösterdiği de oluyor. Yani ARM sadece enerjiyi az tüketir diye bir şey yok. Bu aynı şekilde serverler için de geçerli. Serverlerde biliyorsunuz data center'larda da enerji tüketiyorlar. Eğer ARM işlemcili sunucuyu kullanırsanız daha az enerji tüketecektir. Bu da aynı şekilde daha sağlayıcıları tarafından size daha az fatura çıkmasını gösteriyor. Şimdi bir karşılaştırma da yaparız şuradan. Ben AWS tarafında genelde <clears throat> nasıl olduğuyla alakalı bilgi vereyim. Bu C'ler computing'i daha yüksek olan, T'ler, M'ler memory'sinin daha yüksek olduğu işlemci tipleri. Biz T üzerinden gideceğiz ve T'de de zaten göreceksiniz, az sonra anlatacağım. Evet, mesela burada baktığımızda T'lere bakıyorum. AWS'te G ARM mimarili işlemcilerin olduğu sınıf. G'de Gravitation diye bir tane işlemcisi var. Oradan geliyor. Şimdi biz bunu aynı memory'den ilerleyelim. 32'ye 8 gördüğünüz gibi 8 CPU 32 ve gördüğünüzde fiyatının 30 cent olduğunu görüyorsunuz. Şimdi aynı şeyi T3 için oluşturuyorum. T3'e bastığımda yine 32 yapalım. Pardon. Şurası 32. T3'e baktığınızda da yine iki tane var. Burada herhangi bir şey yok. Herhangi bir şey yoksa bu Intel'dir. A varsa AMD işlemcilidir. Baktığınızda burada Frankfurt için 33 ve 30 olarak görünüyor. Şimdi aynı şeyi T4'e tekrar gidiyorum. Burada fiyatlar uygun geliyor bu arada. Mesela burada baktığınızda fazla bir fark yok AMD ile arasında. Baktığınız zaman 3 cent gibi bir fark var. Aynı şeyi 16 için yapalım. 0.16, 0.15 gördüğünüz gibi ikisinde. Şunu T4 yaptığımda bu da 0.15 olarak gelmiş burada. Şimdi bunu yerlere de dönüştürebiliriz. Şuradan bir North America mı yapsak? Baktığınızda yine 0.15 görüyorsunuz T4'ü. T3'e baktığınızda T2'ymiş bu. Bakın T3'e baktığınızda yine 0.16 ile 0.15 gibi rakamlar geliyor. Yani bu lokasyondan lokasyona değişiyor zaten. Region'dan region'a. Ama şunu net olarak görebilirsiniz ki her zaman ARM işlemcili sunucular görece Intel ve AMD'den daha ucuz. Intel en pahalısı oluyor, AMD biraz daha uygun fiyatlısı oluyor. Daha sonrasında da ARM geliyor. Fakat bu yani ucuz anlamındaki şey performansı kötü anlamında değil. Bazı işlemci tiplerinde ARM Intel'den daha üstün oluyor. Hatta AMD'den de daha üstün oluyor. Yani hepsinden üstün oluyor. Bazen Intel bir tık daha yukarıda, ARM bir aşağıda, sonra AMD olabiliyor. Yani onun için zaten siz CPU'nun da kalitesine bakmanız lazım. Yani o benchmarkları vesaire oluyor. Onlara da bakmanız gerekiyor. Fakat şu net, ARM kötü bir şey değildir. ARM'ı kullanırsanız hem tasarruf edersiniz hem performans alırsınız. O yüzden biz de container imajlarımızı multi architecture, multi mimari olarak eğer build edersek bunları kullanabiliriz. Burada hemen Docker Hub'a gittiğimizde, Docker Hub'da ne yapmak istediğimi göstermek istiyorum hemen. Nginx'e gittiğinizde bakın burada tagler var. Sonra aşağı iniyorsunuz ve burada supported architecture'lar var. Bakın Nginx imajını siz çektiğinizde Nginx sizin makinenizde nasıl bir mimarideyse O şekilde bunları çekiyor. Biz de aslında aynısını yapacağız. Bu sayede build ettiğimizde multi supported architecture yaparsak bunu istediğimiz makineden, Intel'de olduğunda Intel'ini çekeriz, ARM olduğunda ARM'ı çekeriz. Böylelikle istediğimiz makinede istediğimiz konteynerları kullanabiliriz. Docker Build'i yüklemeniz için eğer yeni yüklediyseniz Docker Engine'inizi zaten içerisinde vardır veya update ederek bunu elde edebilirsiniz. Burada bu Docker'ın normal Docker Engine install sayfası, install Docker Engine on Ubuntu sayfası. Şurada görebilirsiniz zaten. Bakın, apt get install yaptığınızda bu CLI Container Engine demek. Container Engine CLI Containerd IO'yu indiriyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi Docker Buildx plugin'ini indirmiş oluyorsunuz veya Docker Compose plugin'ini indiriyorsunuz. Bunu indirebilirsiniz, bir yöntem. Veya direkt kendi sayfası var. Nasıl yükleyeceğinizle alakalı. Burada yazıyor zaten. Package Manager ile yaparsan zaten yüklersin diyor. Eğer bir Docker file'ın içinden çekmeniz istenirse de Docker deyip bunu bu şekilde çalıştırdığınızda alabilirsiniz diyor. Veya işte yine burada GitHub page'i var. Bu çok uzun olacak ama burada gördüğünüz gibi işlemci tiplerine göre ayırmışlar. Bunları executable file'ları indirip sonrasında destination folder'ını bu yazıp bu komutu yazarak çalıştırabiliyorsunuz yine. Bunlar alternatif. Şimdi örneklere geçelim. Buraya geldik. Ben de biliyorsunuz Docker buildx var. Buradan girdiğimizde görünüyor şu an. Buraya ls yazdığınızda sizin mevcuttaki altyapınızın ne olduğunu ve nasıl yarattığınızı gösterecek. Gördüğünüz gibi default olan gelmiş ve diyor ki Linux AMD 64, 64 V2, AMD 64 V3 ve Intel'in 386'sı olarak platformları destekliyor diyor şu an. Şimdi biz mesela Docker buildx deyip create ile bir tane yine node oluşturabiliriz. Yani bir tane platform oluşturuyoruz diye düşünün. DevOps diye bir şey oluşturdum. Ha, şuradaki CK'yi yanlış yazmışım. Bunu oluşturdum. Sildim ekranımı tekrar. Bir tane daha yaklaştırayım. Docker buildx ls dediğimde gördüğünüz gibi bu sefer DevOps'un yanına yıldız işareti geldi. Bu default'taydı ve inaktif olarak görünüyor. Bunu aktiflemek için Docker inspect, buildx inspect, bootstrap strap yazıp aktifleyebilirsiniz. Ama ben bunu şu an yapmayacağım. Docker'ı da yanlış yazmışım orada yine. Her neyse, şimdi benim bir Docker login'le Docker Hub'a login olmam lazım. Çünkü ben buraya multi architecture'ı bu şekilde atmak istiyorum. Mesela buraya girdik, taglere geldik. Burada gördünüz mü? Linux 386, Linux AMD, 4 more diyor bakın. Bunların hepsi. Bunu yapacağız az sonra biz de. Buraya geldim. Benim eğer bunu yapmak istiyorsam bir Docker file oluşturmak zorundayım. Aksi takdirde Docker file'sız olmaz bu. Yani onun için bir Docker file oluşturmanız lazım. Burada da zaten ben oluşturmuşum. From Nginx copy nokta nokta diye bir şey yazmışım. Yani çok gerekli bir şey değil zaten. Buradaki tüm dosyaları vesaire kaydedecek. Şimdi yapmanız gereken tek şey Docker buildx dediniz. Düşünüyorum bu arada. Build dediniz. Sonra platform yazıp platformların isimlerini yazacağım. Bunların sırası bu arada o kadar önemli değil. İstediğiniz sırayla yazabilirsiniz. Tabii şurada bir hata yaptık.
Copy paste hatası. Şunları güzel kopyalayabilirsem CTRL-C ile aldım. Aa, buraya atmıyor. Tıkladığımda direkt şey yapıyor. Yani yazmak istemediğim için uğraşmak istemedim. Ama Linux 386, Linux 386 yazmış. Virgül koyuyorum. Linux AMD 64 yazmış. Linux ARM V6 yazmış. Ki bunun aynısının V7 ve V8'i de var diye biliyorum. V7. Yani şu an abartı yapıyoruz aslında, bu kadar. Yani bizim bence gerek yok. V8. Ne oldu? ARM'ın hepsi bu V7 32 bit olanı bu arada. Bu 64 bit, bu da 32 bit Intel işlemci. Ha, bir de burada S399, ya şunu bilmiyorum aslında ne olduğunu ama bu işlemci tipi de görünüyor. PPC. Neyse yeter. Bizim için bu kadar yeterli. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, 5 tane yazdık buraya. Şimdi sonrasında tag'imi eklemem lazım. Benim şeyim bu şekilde olduğu için multi architecture diye yazdım buraya. Herhangi bir tag eklemiyorum buraya. Latest veya ne bileyim işte devops deneme diye bir tag ekleyebiliriz. Bunun üstüne de bir sürü platformu oluşturabiliriz. Yani çok önemli değil bu. Sonrasında push edeceğim için push yazıyorum. Ve sonrasında da Docker file burada olduğu için bunu nokta olarak yazıyorum. Evet, bunu enterliyorsunuz ve işlem tamamlanması lazım. Burada bir kontrol ediyorum. Bir yanlış bir yer var mı diye. P ile yapsam. Docker file'ımız var. Muhtemelen şunları yanlış yazdım. Şu V6'yı bir sileyim. Belki böyle bir şey yoktur. Tam da, evet, gördüğünüz gibi V6 diye yanlış yazmışım ben. Veya yok o. Bu arada mesela şu an hepsini aynı anda yapmaya çalışıyor. Mesela bakın 1.2'de şu an bunun 1.2'sinde, bunun mesela ARM 64'ün 1.2'sinde, ARM işte V7'nin 1.2'sinde. Bu da aslında yine BuildKit'in, Docker'ın yeni özelliği. Hepsini aynı anda yapmaya çalışması. Gördüğünüz gibi burada 4 tane şey olması lazım. Kaynak gelecek. Authentication'ı yaptı bize. Bu arada Docker buildx ls de derseniz burada 4 tane kaynağımız görünüyor yine burada gördüğünüz gibi. Buraya geleceğiz. Bu sayfamızı yenileyeceğiz. Ve Multi Architecture diye bir şey oluşturmuştum. Tag'i devops denemeydi. Buraya girdiniz. Sonrasında baktınız buraya, gördüğünüz gibi işte 4 çeşit işlemci tipine göre Docker imajımız var. Şimdi siz hangi makineden, hangi işlemcili makineden çekerseniz ona uygun imajı çekecek. Böylelikle işlemci bağımsız olarak istediğiniz yerde çalıştırabileceksiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım açık olmuştur. Eğer yorum yazarsanız sevinirim. İyi çalışmalar.